Tahmin etmezdim. Minibüs hemen yaklaşık en fazla on metre arkamda, o da zincirlerini bağlıyor. Hazırlık yapıyor.
Onu da aldı gitti.
Ee, bana dedi ki dedi e, ben dönüp bunlara dedim ki dedim gitmeyelim dedim arkadaş, dönelim. Ee, ya bir kere daha dene dedi. Yanımızda çoluk çocuk var. İşte eş. Ben muhtemelen dönmüştür dedim.
E sen nasıl çıktın oradan?
Ya da makineden camı kırarak çıktım.
Yo, yo, sonra yola nasıl sen aradın değil mi?
Ee, Bahçesaray istikametine doğru hareket ediyorduk. Yol açmak için gitmiştik. Ee, arkamda da bir tane minibüs vardı. Hatta e, bizim şantiye şefiyle ekip başı da onlar pick-up'la geliyordular. E, noktaya vardığımızda ani bir çığ geldi. Hani birinci çığ. Ondan kurtulduk. E, ben çığı e, bayağı bir aşmaya çalıştım. Ama çok fazla gelmişti. Döndüm şefe dedim ki şefim dedim tek makinalık iş değil dedim. Arkadaşı götür, öbür operatör arkadaş da e, şefin arabasındaydı. Arkadaşı götür dedim, öbür makineyi de alın gelin. Ha dedim gidebilirsek gideriz, gidemezsek döneriz. E, minibüse de dedim ki dedim e, arkadaş dedim söylediğimi yaparsanız dönün dedim. Dönün dedim bak çünkü çok kötü, fırtına tipi çok kötü dedim. E, ya dedi hadi bir daha denesen belki gideriz dedi. Yanımızda çoluk çocuk var işte bayan var. Evimize gitsek daha iyi olur. Ben de hadi bir kere daha deneyeyim dedim. Belki çığı açarım. Meğerse ikinci çığ kopacakmış, haberimiz yok. E, makina bindikten sonra hani makineyi hareket ettirmemle bir oldu. Saniyelik. Kendimi ondan sonra karın altında buldum. Ee, yok hayır atlamadım.
Uçtu mu atladınız yoksa?
Atlama fırsatı vermedi çünkü. Ben e, karın altında kepçenin içinde tabii makine ezilmiş büzülmüş ama çok şükür öldürmeyen Allah öldürmüyor. E, makine içinde bayağı bir bekledim, yirmi yirmi beş dakika. Hani minibüs orada gelip beni kurtarırlar diye düşüncesiyle bekledim. Baktım kimse yok. E, çıkmaya çalıştım, çabalandım, çok şükür çıkabildim. Yola çıktığımda zaten ilk gözümü e, gezdirdiğim minibüs oldu. Hani bulamadım çünkü ortada bir şey yoktu. Dedim muhtemelen bunlar dönmüşlerdir. Dönmüşlerdir diye düşündüm. Sonra e, yaklaşık bir beş yüz altı yüz metre yürüdüm. Ondan sonra bir başka bir minibüs denk geldi. Sağ olsun hemen araba aldılar. Beni e, hastaneye yetiştirmeye çalıştırdılar. İşin kötü yanı orada şebeke hiçbir e, operatörün şebekesi yok orada. Telefon yok yani.
Beni ambulansa yetiştirmeye çalıştırdılar. Zaten e, ilk telefonun çektiği yere de ulaştığımızda hemen tüm birimlere haber verdik, ambulans çağırdık. Olay bu şekil.
E, bu talihsiz çığ olayında e, bizi sevindiren bir haber. E, kepçe operatörümüz e, çok ucuz atlattı olayı. Şu anda acilde tedavi alıyor. Genel durumu iyi. Sadece boynunda, e, servikal vertebra dediğimiz boyunda bir hassasiyeti var. Beyin cerrahisi tarafından takip ediliyor. E, bir günlük takip edeceğiz. E, maalesef daha minibüse ulaşmadığı için daha hastalarımız buraya transport edilmedi. Ancak biz e, hastane olarak hazırlığımızı yaptık. E, böyle afet durumlarında hızlı ve acil şekilde e, organize oluyoruz. Her şeye hazırlıklıyız şu anda. E, sevindirici haberler bekliyoruz.